Herkese merhaba. Proje yönetimi sohbetleri videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son risk yönetimi üzerine konuşmuştuk. Risk yönetimini bitirirken bir sonraki konumuz kalite yönetimi olsun demiştim ben. Sen bir e, ah çekmiştin, bir <laughs> iç çekmiştin. Ondan sonra ben de sebebini sormuştum. İşte şimdi konuşma fırsatımız oldu. Tabii arada bayağı bir zaman geçti. Kendi işlerimizin yoğunluğundan dolayı da kaynaklandı bu. Ee, ama bundan sonraki günlerde yine bu proje yönetim sohbetlerimize devam edeceğimizi umuyorum. Şimdi önce kalite yönetimini konuşalım. Tabii kitabi tanımlara pek bakmamaya gayret ediyoruz ama ben kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü kalite yönetimi, kalitenin tanımı bence çok güzel ve ben ilk duyduğumda e, çok e, etkilemişti bu tanım beni. Bir ürünün içsel özelliği diye bir ifade var orada. İçsel özelliği, ihtiyaçları karşılama derecesi diye tanımlanıyor. Tabii ürüne sadece artık gördüğümüz haliyle değil, o ürünün dayanıklılığından tutun da ürünün kullanım özelliklerine kadar pek çok faktör o içsel özellik olabiliyor en nihayetinde. Şimdi biz kaliteyi bu çerçevede de hem bu toplantımızda ele alacağız. Artı yine Savaş abime önce ben sözü vermek istiyorum. Kaliteyle ilgili o iç çekerek başladığı ya da bıraktığımız videoyu nasıl devam ettireceğiz? Şimdi beraber dinleyelim.
Valla benim iş çektiğim konuda artık atasözü mü, benim uydurduğum bir şey mi onu da bilmiyorum ama insan değer verdiğine yatırım yapıyor. Biz neye değer veriyorsak ona yatırım yapıyoruz. Hatta şey de düşünebiliriz, böyle pahalı bir saat aldığımız zaman çok özen gösterirken işte işportadan bir saat aldığımızda çok önemsemeyebiliyoruz. Şimdi projelerde de kalite dediğimde ben iki tane kalite görüyorum orada. Bir tanesi senin demin bahsettiğin ürün, sonucun kalitesi. O kaliteli bir şey olmalı ihtiyaca göre. Hatta yasalara, kanunlara uyumlu olması gibi. Bir de proje yönetimi kalitesi diye bakıyorum ben. Yani o kaliteli ürünü hayata geçirecek olan sürecin kalitesi, oradaki işleri nasıl yaptığımız. Hem süreç kalitesi hem ürün kalitesi olarak proje yönetimi bir bütün olarak ben görmeyi tercih ediyorum. Sonuçta süreçleri kötü yürüterek de ortaya kaliteli bir ürün çıkabiliyor ama bu gelecek projelere emsal yaratmadığı için anlamsız. Ya da süreçlerin çok kaliteli, ortaya kaliteli bir ürün çıkmıyor. Gene anlamsız, istediğin faydaya ulaşamıyorsun. Her ikisinde de bir denge olması lazım. Hani o ihtiyaçları karşılaması derken hani istenen mi yoksa olması gereken mi kalitedir? Hani o bende de bir soru işaretidir. Ama hani ben projelerde, eğitimlerde hep şey diye anlatıyorum. İstenileni yapmak çok önemli, adı kapsam. İstenileni istenildiği gibi yapmak, adı kalite.
Artık yeni proje yönetimi, yeni jenerasyon proje yönetiminde de kapsam kalite aynı şapka altında. İkisi bir arada ele alınıyor, diğerlerinden bağımsız olarak. Bence bu anlamda kalite önemli ama şeyi de unutmamak lazım. Bir altını çizeyim. Sonra da ben sana yine topu bırakayım. Sürecimiz kaliteli olsa bile veya şirket içi politikalarımız, prosedürlerimiz kaliteli olsa bile zamanla kalitesini kaybediyorlar. Şimdi kalite bir de veya bir sürecin kalitesi zamanla değerini kaybedebiliyor. Çünkü dünya çok hızlı değişiyor, ihtiyaçlar çok hızlı değişiyor. Ürün kalitesi de aynı şekilde bence çok değişiyor. beş yıl önceki kaliteli dediğimiz bir ayakkabı bugün hiç kimsenin talep etmediği bir şeye başka bir kalite tanımına doğru gidebiliyor. Proje yöneticilerinin de bence projelerinde hem nihai sonucun kalitesine hem de yaptıkları işin, yani proje yönetmenin kalitesine odaklanmaları bence çok önemli.
Peki, ben de bu gereksinimleri yani kapsamı oluşturmayla kalite birbirine çok yakın dediğin noktada bir şey eklemek istiyorum. Hep şunu dile getiriyorum. Bir projede gereksinimleri belirlerken zaten ister istemez her halükarda müşteriye daha detayları sormaya başladığınızda mutlaka kaliteye dokunursunuz. Yani sadece gereksinimi ne istiyorsun değil, bu ne istediğini birazcık daha detaylandır ki bunu sayılarla ifade et, ölçümlerle ifade et dediğimizde kalitenin içine mutlaka proje yöneticisi veya işte eğer analist bu işi yapıyorsa analistler devreye girerler ve o e, ölçülebilir, daha sonra test edilebilir şekilde ürünün tanımlanmasını sağlarlar. Onun için kesinlikle kapsamla kalitenin birbirine bu kadar yakın olması, hatta kullanılan tekniklerin de sorgulama yöntemlerinin de birbirine paralel olması zaten ikisinin de eş ya da paralel bir şekilde yürümesi gerektiğini bize gösteriyor. Bir taraftan da kalitenin maliyeti olduğunu hep ifade ederiz. Biz millet olarak kaliteye para veriyor muyuz acaba? Ne dersin? Bununla ilgili çok küçücük bir örneğim var. Ben onu kısaca anlatayım. İstanbul'a Haydarpaşa'dan inersin ya, Anadolu'dan geldiğinde. İlk İstanbul'a geldiğim yıllarda şöyle bir sahneyi hatırlıyorum. Onu paylaşmak istiyorum. Haydarpaşa'dan indikten sonra Beşiktaş iskelesine doğru, Kadıköy'e doğru yürünür. Oradan Beşiktaş'ta karşıya geçer. Bir gün hiç unutmuyorum, yağmur yağıyor. Böyle çiseliyor. Bir tane şemsiye satan bir adam var Kadıköy iskelesine yaklaşırken. Üzerinde şey yazıyor. Şemsiyelerin birkaç tane, üç tane çeşit şemsiye var. Bir tanesi diyor ki vapura kadar atıyorum beş lira. Eve kadar on beş lira. Evladiyelik atıyorum elli lira. Herkes beş liralığı alıyordu.
Vapura kadar. Ondan sonrası Allah kerim, belki de karşıda yağmur yağmıyor <laughs> deyip günü kurtararak, e, daha az para harcayarak genellikle kaliteye böyle geçiniyoruz gibi geliyor. Sanki sonrasını pek düşünmüyoruz. Bilmiyorum, sen ne dersin? Var mıdır böyle örneklerin?
Valla şimdi projelerin içinde de hani benim gördüğüm, deneyimlediğim mesela tedarikçi tarafında ya da malzeme tarafında bir satın alma yapıyoruz.
Hı hı.
Büyük firmalarımız büyük montanlı alımlar yapıyorlar. Ama benim ilk sorularımdan biri şu oluyor. Bir kaynağı seçerken ki ben şurada şeyi de kastediyorum. İnsan kaynağını da kastediyorum. Malzemeyi, tedarikçiyi, dış kaynağı da kastediyorum. Birinci parametre ne? Şimdi Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan birisi birinci parametrenin maliyet olması. Ucuzsa al mantığıyla gittiğimiz zaman arkadaki yani niceliksel bir parametreyle bir seçim yapmaya gittiğimiz zaman niteliksel tarafı kaçırıyoruz. Şimdi ben de şunu söylüyorum. Bir personel alırken, işte bir malzeme alırken, bir tedarikçiyle çalışacakken hani kaynak seçim kriteri yine literatür adıyla ne kadar kaliteli iş ürettiği, ne kadar az problem yarattığı önemli değil mi? Veya kalitesiz bir işin size yaratacağı sonraki masraf ile başta harcayacağınız para acaba hiç kıyasladınız mı? Ben Türkiye'de şunu çok görüyorum projelerde. Proje kendi içinde süreç anlamında veya ürünün kalitesine odaklanmak anlamında belli zafiyetler içerdiği için bitmiş projelerin çok fazla problemi çıkıyor. Şimdi proje üç ay, örnek veriyorum, üç ay yüz adam gün planlanmış. üç ay yüz adam günde de bitiyor. Şimdi bu noktada yönetimle proje yöneticisi çok mutlular. üç ayda yüz adam günde bitirdik diye. Fakat o proje bittikten sonra geri dönen problemleri de çözmek için aynı proje üzerine üç ay daha yüz adam gün daha harcıyorlar. Diyorum ki siz kalitesiz iş yaptınız. Siz hata çıkmasın diye hiç uğraşmadınız. Hani kalitenin şey tanımı çok önemli. O hatayı düzeltmek ya da bulmak değil. Aslında sen hatayı önleyebilmek için kaliteye odaklanıyorsun. Kaliteli insan çalıştırmaya çalışıyorsun. Kaliteli malzeme, kaliteli dış kaynakla çalıştığın zaman ortalama beklenti minimum hata çıkması, minimum kayıplar yaşamak. Ama e, bir yandan da şeyi soruyorum firmalara. Bitmiş bir projeyle daha sonra hiç uğraşıyor musunuz? Çok cevabı alıyorum ben. E diyorum ki o bitmedi. Siz bitirdim dediğiniz noktadan sonra bir o kadar daha emek para harcıyorsanız e, o dış kaynağı ödemediğiniz yüz liranın beş katı para harcıyorsunuz.
Ha ama mutlu musunuz zamanda bitti diye verdik diye. Sonra da o zararı kapatmak için başka yerin kalitesinden kısmaya başlıyorsunuz. Yani böyle bir zincirleme, bir çığ, yani halo efekt var orada. Ya benim şeyim o. Kaliteye bence çok önem vermiyoruz. E, hatta şeyi de hemen arada söyleyeyim. Yıllar öncesinden söyleyeyim. Şimdi çok çok şey oldu. Hani iki binlerin başında falan benim de profesyonel olarak bankada çalıştığım dönemlerde benim en kızdığım ya da takıldığım konulardan biri, İngilizce bir terim olacak ama production'da test yapmaktı. Yani bitmiş bir ürünü müşteriler test ediyordu. Ucu ucuna yetişmiş bir ürün vardı, açılıyordu ama hiçbir hatasına, testine bakılmamış. Hiçbir kalite kriteri getirilmemiş, ölçümlenmemiş, test planları yapılmış, testlerden geçmemiş. Ve insanlar test yapıyordu. Müşteri test yapıyordu. Aa, hata varmış deyip müşteriden gelen şikayetle hata düzeltiliyordu. Sonra zamanla bu kaliteye verilen önem özellikle bilişim tarafında artınca kalite için test ekipleri kurulmaya başlandı. Hatta bu ekiplerin de ilk kurulması iyi niyetli ekipler kuruldu. Yani hadi siz bir oturun bir test edin bakalım, bir de şuraya basalım, bir de buraya basalım. Öyle de olmuyordu. Çünkü bu profesyonel bir iş. O testlerin de eğitiminin alınması, kişilerin uzmanlaşması, bir branş yapmaları. Bu işin sadece kullanım da değil, güvenlik testleri var, daha teknik testleri var, başka kalitesini denetleyebileceğin yöntemleri var. E şimdi görüyorum ben birçok firmada kalite çok önemli bir hale geldi. Çünkü kalitesizliğin maliyetinin farkına varmaya başladılar. Benim şeyim o. Ben şahsıma olabildiğince o kalitesizliğin maliyetinden korktuğum için ona göre davranmaya çalışırım. Özel hayatımda veya şeyde.
Evet. doksanların ortası, ben de üniversite yıllarımda staj yaptığım dönemde kalite yönetimine çok önem veriliyor. Ee, ya da yeni yeni verilmeye başlıyor, öyle söyleyeyim. Staj yaptığım şirkette hiç unutmuyorum, bir kalite departmanı kurulmuş. Bir endüstri mühendisi bir abimiz diyeyim, kalite yöneticisi olarak atanmış. Teknik liseden üç tane kendisine yardımcı verilmiş. Görevleri şu: fabrikada kaynak yapan, çalışan mavi yaka personel var. Onların yaptığı işleri ellerinde yeşil ve kırmızı bantlarla işte olmuş veya olmamış diye işaretliyorlar. Fakat personele, fabrika personeline hiçbir şekilde kalite yönetimi eğitim falan verilmeden başlanmıştı böyle bir şeye. Ben şahit olduğumda personeli almışlar, bunlar demişler kaliteciler, ellerindeki yeşiller işi doğru yaptığınızı, kırmızılar yanlış yaptığınızı gösterir. Tamam. Fabrikada yüzlerce işçi çalışıyor. Üç arkadaş da kaynakçının yaptığı çalışmaya bakıyor. Eğer beğenirse yeşil basıyor, beğenmezse kırmızıyı basıyor.
Bu üç arkadaşı bir gün gözümün önünde fabrika çıkışı, sen nasıl bizim <laughs> kaynaklarımıza kırmızıyı basarsın diye bir güzel dövdüler.
Ha, oldu.
<laughs> Yani kalite yönetimiyle ilgili ilk çalışmaları böyle başladığına şahit oldum. İşin kötü yanı ben de o departmanda stajyer olarak <laughs> atanmıştım. Ben zor kaçtım ya da benden daha <laughs> mezun bile olmamışım. Bana kimse bir şey yapmamıştı ama o yılları öyle hatırlıyorum. Kalite bu şekilde başladı. Tabii sonra kalite yönetimi adı toplam kalite yönetimi oldu. Dediler ki yukarıdan aşağıya kadar herkesin aynı şeyi anlaması lazım. E şimdi biz günümüzde çok önemli tabii ki evreler geçirdikten sonra proje yönetiminde de belirli bir kalitenin önemli olduğunu hem üründe hem de en başta söylediğin yönetim şeklinde. Bu aslında sözü belki birazcık da olgunluk seviyesine de getiriyor. Proje yönetimi olgunluk seviyesi de bir kalite göstergesi midir diye sorarak başlasam.
Ya bir kere o, hani olgunluk seviyesi yaptığın işte bir tık daha iyi olmak adına aslında hani sistemleri ya da süreçlerin giderek olgunlaştığını savunan ben de çok inanırım ona. Yani her sistem çıraklık, kalfalık ve ustalığı yaşıyor. Sistem de kendi içinde yaşıyor. Ama her defasında bir tık atmak için bir şeyler daha yapman gerekiyor. Daha fazla veya daha geniş bir alanda etki yaratman gerekiyor. Ee, kurumun proje yönetimi kalitesini ölçebilmek için O P M üç, evet, olgunluk seviyesi değerlendirme anlamlı bir yöntem.
Hı hı.
Ee, ama olgunluk seviyesi rol ve sorumluluk kalitesini belirlemez. Mesela şimdi bana sorarsan hani Türkiye henüz ilkesel yöntemlere geçemedi. İlişkisel yöntemlerde daha başarılıyız. Bizde iletişim çok daha dominans. İşte bu noktada bizde kişisel yetkinliklerin ya da kişisel kalite, liderlik kalitesi, işte soru sorma becerisinden tut, karar verme yetisine kadar, problem çözme becerisine kadar aslında bizdeki proje yöneticisi kalitesi. Bir konuda ben, ben seninle aynı fikirde olmayabilirim, onu da paylaşacağım.
Hı hı.
Ee, sertifika almak da P M P sertifikası gibi belli bir konudaki bilgiyi gösteren ama kaliteyi göstermeyen bir kavram kişilerde.
Tamam.
Kişilerin kalitesi pratikte ve uygulamada ortaya çıkıyor.
Hemfikir olmadığımız yer burası mı?
Yani olmayabiliriz P M P konusunda. E, ben o konularda biraz radikalim diye hani bazen ters düşüyoruz şeylerle.
Hemfikiriz, hemfikiriz. Katılıyorum canım. Yani sertifika sonuçta bir
Yani e, üniversite diploması da sertifikalarda aslında kaliteyi gösteren ya da aldığı eğitimin kalitesini gösterebilir.
Aldığı notlar kendi çalışma veya o derslerden geçme konusunda bir kaliteyi gösterebilir. Bir şey demiyorum ama sahada insanlara iş yaptırtabilme, onlara liderlik edebilme, bir hedefe yönlendirebilme, ikna edebilme, etkileyebilme, bu gibi kişisel faktörler daha kişisel kalite, daha kişinin kendi iç özelliklerine dayanan şeyler diye düşünüyorum. Ha, geliştirilebilir mi? Geliştirilebilir ama önem verilmesi gereken, üzerine getirilmesi gereken bir şey. O zaman ilk söylemime dönüyorum.
Hı hı.
Ee, insan değer verdiğine yatırım yapıyor. Ben de hep şunu söylemeye çalışıyorum. Kendi kaliteniz, kendi geleceğiniz için çok önemli. Proje yöneticisi için özellikle kendinize yatırım yapın. Kendi geleceğinize değer veriyorsanız daha kaliteli proje yönetmek, daha kaliteli sonuçlar üretmek adına gayret sarf etmeniz gerekiyor. Uğraşmanız gerekiyor diye söylemeye çalışıyorum.
Bunu gençlere bir tavsiye şeklinde de herhalde dinleyenler üstlerine alabilirler.
Yani şöyle de düşünsünler, ne olur benim küçükken en çok azar yediğim, hatta dayak yediğim konu yapmak için yapmaydı. Yapacaksan adam gibi yaptı yani.
Evet.
Ee, yapmak için bir sürü şey yapıyoruz. Yaptım mı yaptım oluyor. Ama işi kaliteli ve doğru yapmak adına kendimizi do- zorlamamız gerekiyor. Konfor alanımızdan vermemiz gerekiyor. Proje yöneticisinin konfor alanından vermesi lazım. Bu işi hatasız ve kusursuz bitirebilmenin yaratacağı fırsatları görmek gerekiyor. Yani kaliteyi önemsemediğin bir projeden sonra yeni proje yapmaya ne efor ne de moral bırakmamaya başlıyorsun kurumda.
Evet.
Kaliteyi önemsemek kurumların bütün hedeflerine hitap eden bir şey. Karlılıklarına, pazar paylarına, müşteri memnuniyetlerine, her şeye hitap eden bir şey. Ama bunu somut ve uygulamada görmek lazım. Lafta olmuyor. Lafta kimse toz kondurmuyor. En kaliteli iş yapıyoruz diyor herkes. Onu göstermek lazım, yapmak lazım.
Evet. Güzel oldu. O zaman kalitenin bir maliyeti var ve bu maliyete de hem şahıs olarak hem şirket olarak katlanılması gerekiyor ki hem süreçler daha etkin çalışsın, o süreçlerin etkinliği de ürüne yansısın diye söyleyebiliriz, özetleyebiliriz sanırım.
Valla fayda maliyet analizi yapılmalı. Yani belki de kalitesizlik ucuza çıkıyordur. Yani kalitesiz olmak belki de daha çok azal, bilmiyorum.
Kesin.
Ben öyle hiç görmedim kendi deneyimlerimde.
Sadece sonradan çıkan problem ya da sıkıntıların daha yüksek bedele mal olduğunu düşünüyorum. Bu da tek temel bir düşünce. Yani benim bulduğum bir düşünce değil diye düşünüyorum. Hani bir işi hatalı yaparsan düzeltmek için daha çok uğraşıyorsun.
Doğru.
Yani e, ama bir maliyet, fayda maliyet hesabı yapılır. Bunu düzgün yapmaktansa sonraki hatalar daha ucuza bize gelir diye bakıyorlarsa, böyle bir matematik varsa matematiği tercih etsinler. Ne diyeyim?
<laughs> Mantık ve matematik tabii ki. Doğru.
Ya matematik varsa ona bir şey diyemem.
Evet. Ee, sadece bireysel kalite ya da işte bu kendine yatırım yapacak kişiler çevrelerinde, hatta yine bunu proje yöneticisi için de söylemek lazım belki. Yani kendisine yatırım yapması, kendi bilgisini geliştirmesi yetmiyor. Bir lider olarak da, hani hep diyoruz ya şu aralar hizmetkar lider vesaire, ekip geliştirmesi de e, ekibin kalitesini arttırması ve yine süreçlere ve nihai olarak ürüne kalitenin yansıması, yansıması açısından önemlidir. Bunu da söyleyebiliriz herhalde.
Yani tabii ki yani projeleri insanlar başarıyorlar. Bir araya gelen bir insan topluluğu. Bunlar genellikle farklı fonksiyonlardan geliyorlar. Şimdi o matris yapılarda fonksiyonel yöneticilerin de ekiplerini geliştirip kaliteli hale getirmesi ve projelere verdiği desteği artırmaları çok önemli. E, projeye gelen ekip üyeleri daha kaliteli olduğunda, daha yetkin olduğunda e, projenin zaman, maliyet, kalite artık ne dersek bütün hedeflerini başarmakta daha kolaylaşıyor. İnsana yapılan yatırım hiçbir zaman boşa gitmez.
Evet.
Hem insanın kendine yapacağı yatırım hem de kurumların insanlara yapacakları yatırım, o kaliteyi yukarı çıkarmak, bir tık yukarı çıkarmak belki beş tık bir fayda getirir. Yani hiç insan kalitesini artırarak kötü duruma düşmüş bir kurumda görmedim. Hikayesini de duymadım. İşin doğrusu.
Bu noktada şöyle birazcık detaya girmek gerekirse şu Edward Deming'in planla, uygula, kontrol et, önlem al döngüsü vardır ya. Şimdi bu döngünün temelinde ve tabii ta-, toplam kalite yönetiminin temelinde eleştirel bakış açısı yatar. Yani her şeye eleştirel bakış açısına sahip ol, her şeyi eleştir, mutlaka düzeltecek bir şey bulursun. Şimdi bu sadece kendi yaptığın işi eleştir ve düzelt anlamında değil. Mesela beraber çalışıyoruz, sen bir iş yapıyorsun ve ben de senin yaptığın işin aslında daha kolay yolu olduğunu biliyorum. Seni eleştirdim. Şimdi sen kalkıp sana ne, karışma, bu benim işim, senden mi öğreneceğim ben onu yapmayı falan derse bir insan, yani o eleştiriyi kabul etmezse kalitenin yerleşmesi, kalitenin oluşması için de problem. Acaba biz eleştiriye açık mıyız? Yoksa hayır, herkes en iyisini biliyor, en doğrusunu biliyor şeklinde mi ilerliyoruz? Bu konuda var mı böyle görüşlerin?
Ulan ben şöyle bir şey söylüyorum. Bir kurumda herkes işini iyi yapıyorsa problem çıkmaz.
Ama herkes diğerinin işini iyi yapmadığını iddia ediyorsa çok problem çıkar diyorum. Şimdi herkesin işini iyi yapması demek ya da hadi biz kalite başlığıyla konuşuyoruz. İşini iyi yapmak, kaliteli yapmaksa eğer, demek ki diğerlerinin girdilerini doğru karşılıyor, kurumun beklentilerini doğru karşılıyor, yönetimle hizalanmış bir ekip çalışı yap- çalışması yapabiliyor anlamına gelir. Şimdi eleştiriye açık mıyız, kapalı mıyız dediğin zaman bunu biraz kişisel veya bireysel olarak görüyorum. Ama daha şüpheci olmaktan her zaman yana oldum. Kendi karakterimde yani skeptik olmak, herhangi bir şeye baktığımda bunun her zaman daha iyisi olabilir. Bir tık farklısı olabilir ve orada da şeye çok inanırım. Buna bağlantı kurmak deniyor. Mesela gerçek hikayeler üzerinden örnek vereyim. Petrol boru hattındaki sızıntıyı engellemek için Ar Ge'ye bir görev veriliyor. Yani bu sızıntılar çünkü e, boru hatları çok sapa yerlerden, dağlardan, bayırlardan bir yerdeki bir çatlağı da yakalamak, oraya gidene kadar kayıplar çok yüksek miktar. Diyorlar ki yani bunu anlamak, algılamak, müdahale etmeyi hızlandırmamız lazım. İşte sensörler, alarmlar, birçok şeyler, her şeyler denenirken bir mühendis akşam evde kağıtla uğraşırken parmağını kesiyor. Böyle ufacık bir yerden kesiyor. Telaşla evde yara bandı ararken yara bandını bulduğunda şeyi fark ediyor. Pıhtılaşmış. Ertesi gün şöyle bir öneriyle çıkıyor. Bu ham petrolün içine bir kimyasal koysak oksijenle değdiği anda katılaşsa. Hayat kurtaran bir öneri. Ama orada kurduğu bağlantı parmağındaki yara ve pıhtılaşma. Bu tip şeylerden ki bunu bir de e, yıllar önce cipslerdeki yağ oranını ayarlamak. Müşteriler farklı oranlarda yağ oranı istiyorlar cipsin içinde. Fakat bir türlü üretim esnasında o dengeli ayırma yapılamıyor. Ürettiği anda belli bir oranda tutamıyorlar. Artı eksi toleranslar çok yüksek. Yine orada çalışan bir arkadaş, evde müzik sistemi var, kolonları, gitar düzeni. İşte müzik yapmak için giderken cipsini kolasını yanına alıyor. Bangır bangır müzik yapmaya başladığı zaman şeyi fark ediyor. Kolonun üstündeki cipsler titriyor. Ertesi gün cipslerin karşısında bir hoparlör ve belli bir frekans sesi ayarladığı noktada istediği kadar yağı bıraktığını görüyor, ayarlayabildiğini. O yüzden cipsleri belli bir oranda yağla çıkarıyorlar, yüksek yağlı. Ama belli bir frekans ses verdiklerinde yüzde beşlik, yüzde onluk, yüzde on beşlik gibi farklı yağ oranlarını yakalayabiliyorlar. İnsanların doğruyu bulmak, daha iyi bulmak için çevrelerindeki her şeyle amaçlarını ya da fikirlerini bağlamaları lazım. İnsan bildiği kelime kadar düşünebiliyor. Okuması lazım herkesin. Okuduğumuz zaman kelime dağarcığımız artıyor. Her kelimeyle amacınızı eşleştirdiğiniz zaman Her neyse hedefiniz, daha kaliteli olmak, daha iyi olmak, daha çok para kazanmak hiç fark etmez. Bildiğimiz her kelimeyle o amacımız arasında bir bağlantı düşünebilirsek, saniyeler içinde beş yüz fikir buluruz ama biri işe yarar. O işe yarayanı bulmak için o beş yüze ihtiyacımız vardır. Ha, benim şeyim bu.
Çok,
Senin sorduğun yerden başka bir yerlere sıçradım ama ne yapayım?
çok iyi oldu.
Bunları söyleyesim varmış yani.
Evet, evet. Ha, bu arada tabii şeyi de söyleyelim. Yani biz bunları konuşacağız derken hiç öncesinde bir hazırlık yapmıyoruz. Sadece şu konuyu konuşacağız diyoruz. Böyle karşılıklı konu konuyu açıp başka noktalara gelebiliyoruz. Ama genelde herhalde temel konumuzu bozmuyoruz, değil mi? Yani o konuda iyiyiz. Çok fazla dağılmadan gidiyoruz.
Evet ya. Kalite iyidir.
<laughs> Bu şekilde herhalde tamamlayabiliriz. Bilmiyorum, ne dersin?
Vay.
Var mı eklemek istediğin?
Bence. Ya bu kadar.
Peki, o zaman dinledikleri için herkese teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.
Öneriniz varsa üzerine konuşmamızı istediğiniz lütfen yorum olarak yazın. O konuyu konuşabiliriz. Konuşabileceğimiz konular olursa memnuniyetle gündem etmeyi çok isteriz.
Evet.
Görüşmek üzere o zaman herkese.
Bay bay, hoşça kalın.